Vajinismus, cinsel ilişki sırasında vajina çevresindeki pelvik kasların istemsiz olarak kasılması sonucu cinsel birlikteliğin gerçekleştirilememesi durumudur. Tamamen e, psikolojik bir durum söz konusudur. Buradaki olay mekaniksel olarak e, kasların spazmı e, istemli yapılmış bir durum söz konusu değildir. E, Birçok kişi veya e, toplumdaki insanlar kızlık zarının çok kalın olması sebebiyle ilişkiye girilemediğini düşünüp bunu ameliyat ettirme yoluna bile gitmektedirler. Fakat vajinismus genel olarak korku ve endişe sebebiyle bilinçsiz olarak e, kişi farkında olmadan pelvik kaslarının kasılması sebebiyle cinsel birlikteliğin gerçekleştirilememesi durumudur. Vajinismus günümüzde e, kolaylıkla tedavi edilebilen bir sağlık problemidir. Bu sağlık problemi sebebiyle yıllarca cinsel birliktelik sağlayamayan ve çocuk sahibi olamayan çiftler söz konusudur. Günümüzde bu konuyla uğraşan hekimlere başvurulduğunda belli aşamalar kat edildiğinde ve bu uygulamaları çiftler uygun bir şekilde yaptıklarında çok rahatlıkla tedavi edilebilen bir sağlık problemidir.